Bölüm tanıtım mı? Ha siktir ya.
Pozisyon aldın mı?
Ha siktir ya.
Amma da uzadı bu iş ha. Hani biliyordun burayı?
Nasıl duymuyorsun lan? Duyuyorsun işte.
Ben ananız.
Lan duyuyorsun duyuyorsun. Ne sövüyorsun amına koyayım ya?
Benim anamın ne suçu var Ali ya?
Sövme anamı.
Biliyorum. Acele ettirme.
Alo.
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 Bu salak yine neyi unuttu? Ali.
Ya orospu evladının Discord'u bile sıkıntılı, anasını sikeyim ya.
Amına koyduğumun çocuğu bak sövüyor durduk yere. Duyuyoruz duyuyoruz. Orospunun oğlu duyuyoruz.
O duymuyor.
Amını siktiğim ya.
Jrokez galiba bağırınca da duymuyor.
Evet.
Yani.
Geliyor. Geliyor.
Amcık ya. Sövme. Bir şey diyeceğim. Niye sövüyorsun lan piç?
Neye sövüyorum?
Sen sövdün, duyduk seni.
Ben kendi kendime sövüyorum.
Az siktir git, orospunun evladının Discord'u bile şey dedin.
Tamam ben, ben sizi duymadığım için siz de beni duymuyorsunuz sandım.
Duyduk ama seni.
Tam duyduğunuzu bilsem sövmezdim.
Duyduk ama şimdi ne yapacağım bu konuda?
Tamam özür dile Ali, özür dile.
Özür dile. Özür dile.
Kusura, kusura bakma.
Önemli değil.
Vakit yok.
Madem
Ben dalıyorum.
Dal da sonra ye kafana kurşunu.
<laughs> Yok ya.
Yok ya.
Çekil de hocam göstersin.
Phoenix dur.
LOL daha iyi bu arada. Buna çok böyle üstüne gitmemişler.
Gelişir gelişir galiba.
Yeni şampiyon mu? Bu da mı yeni şampiyon?
Evet.
Evet, kanka bu yeni şampiyon.
Adı ne?
Çok O P ya.
Adı ne?
Ee, yürü. Yoru.
Yürü, yürü mü?
Hayır.
Naz yani yürü.
Viagra değil mi oğlum?
Yoru.
Lan.
Yoru mu? Yoru.
Yoru yoru.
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 Geldi mi bu? Geldi mi?
Geliyor.
Yok daha gelmedi.
Viagra değil miydi?
Üç güne falan geliyor.
Ya Viagra ne Ali, salak mısın amına koyayım ya?
Viagra kanka yeni şampiyon, yemin ederim ya.
Ali şarkıyı dinle.
Aga.
Agam be. Agam be.
Jrokez, Viagra'dan bu şarkıya nasıl geldin?
Ne bileyim, sağda yanlışlıkla sesi kapatarak Spotify kendi kendine şarkı çalıyormuş. Bir sağıma bir döndüm, gözlerinin yeşilini özledim yazıyor amına koyayım.
Kanka vallahi yeni şampiyon çıkıyor Viagra.
Bir dakika bir dakika bir dakika, yeteneklerini bulacağız, dur. Oy. Oy.
Bu da yeni map mi?
Hocam ben yetenekleri biliyorum.
Az siktir. Geliyor. Buff geldiği nasıl belli ama. Buff gelecek. Buff gelecek. YouTube'da yetenekleri var zaten. Bana ne, ben kendim öğrenmek istiyorum. Oo fena. Oo yeteneğe bak Ali. Yeteneği gördün mü? Orada ne yaptı onu söyleyeyim size. Orada ne yaptı onu söyleyeyim. Bomba çözme tuşu ne sizde, bomba çözme tuşu?
dört.
dört.
Dörde bak bas, hızlı bastı, sert bastı bak izle Dodo. Bak Dodo bir yerde dörde sert basıyor bak. Bak. Bak şöyle yaptı ya bak. Şöyle yaptı ya, orada sert basıyor dörde. Gördün mü? Yeni olay o. Easter egg. Easter egg o. Easter egg.
<laughs> Sana ne demişim bro? İşi hocana bırakacaksın. Hop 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 hop. Ne yapıyorsun sen ya?
Vurulursun demiştim ama.
Sen vurdun.
Eh, önce o vurdu.
Önce mi? Sen de vurdun demek.
<laughs>
Cidden bir şey söylemeyecek misin? Öyle yürüyüp gidecek misin?
Oğlum çok iyi lan.
Peki, öyle olsun.
Wolf Team'de var.
Wolf Team'de mi var?
Yeni,
Ha, Wolf Team trailer var böyle.
Ya yoru git oğlum oradan ya.
yeni şampiyon Viagra'yı gördün mü?
Hasiktir bir anda geldi. Viagra mı?
Vallahi.